Lemidiya Tamerdine jiboku, Jia Jiwaki ora peşxistin Navenda Chant o Kongre 15 milyon lirayı ete çekirin raydarin bajer simen Navende Jidanin Vezareta Chant o Turizme ve Nivi Pere çekine bide Niviji şaredari webide. Le medyada merdine jeşuna avahiyen leşkeriye Yenber'e navenda çantu kongre de avakirin. Devetre salona konferansan ya be benset kesi ve hebe. Navenda çandu kongreye lisar 5 donu marazi üçe edibe, qada ve jü 8 otopark, salonen konferansan, yen sinemaki, atölye, peşangehu her ve gidin verin avendi verin çekirin. Cuan, jve hebatı gelek konferans olun yine merak tang bu insana gelen kini karibun kapasite ki hindik bu yine ha ki hazaru insan kapasiteli konferans salonu ki etfikirin gelen başa tiyatroya ver sinema ver ki masiye de zaf zede zede ki famahat çünkü vaka gomgot milyade zede zede sosyal faaliyet ninin hindikin İtiski gel ki bıxira. Şu bani juanema, şu bani gençemayin ha. Naha, avukat kimlikimi avukat ve inşallah be inşallah. inşallah, -inşallah. Çekirne navede çandu kongreki, ve bazı milyon lira bıkır. Bana çandu turizme ve yedi milyonu nişli rebbe de